Bakın arkadaşlar, böyle eridi ama kavanozların içinde buharlaşma yapıyor. Bu içinde su olunca krem çabuk bozulur. Bu şekil yapın demişler ama bu şekil olmaz bu. Bilginiz olsun. Bakın bu su buradan kaynadıkça içine dökülüyor. Tamam mı? İçinde su kalırsa bunun krem çabuk bozulur. Bir senede bozulacak olan krem on beş yirmi günde bozulur. Bilginiz olsun. Şimdi önceki videomun altına bir sürü yorumlar gelmişti. Yok mineral değeri gider, yok vitamin değeri gider. Arkadaşlar bunu yüzyıllardır böyle kavurarak yiyorlarmış eskiler. Faydalarını görmüşler, vitaminlerini almışlar da şimdi mi gidiyor bunun vitamini böyle yapınca? Bakın yağını yakmadan böyle alacağız. Sonra süzeceğim. Şunu yakmadan. Şunu azıcık kızartacağız. Bütün yağını alacağız. Kavanozda denedim. Gördüğünüz gibi kavanozda olmuyor. İçinde su kalıyor, su. Su kalınca da bozuk kremi yüzünüze sürersiniz.